Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Ranch Simulator bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm hazine bulmuştuk. beş bin dolar kadar bize para vermişti o hazine karşılığında. Bu bölümde o hazineyi harcayacağız. Daha sanki hazineye ihtiyacımız kalmayacak gibi. Şunlara baksanıza. Bir bin dolar zaten beş altı tane büyümüş var. Şunları kesip büyüteceğiz. Çiftliğimizi büyüteceğiz tabii ki de. Hayvanlar değil. Şimdi gidip kaç tane inek alacağım. Beslemelik. Sizin suyunuz var mıydı? Şurada doldurmuştum aslında geçen bölüm, galiba unuttum koymayı. Şöyle oyun bir tık parlak gidiyor. Ver abi şunu. Kaç tane yumurtası var? yirmi sekiz tane. Ben şunları da bir satayım. Şöyle bir markete gidelim. Şu üstümüzdekileri bir satalım. Çarpan yok, yapacak bir şey de yok. Ne kadar yapıyor? beş yüz dolar. Selamünaleyküm kardeş. Sen bana şu kamyoneti sar. Oğlum nasıl bir araba lan bu? Oha. Call of Duty ikideki araçlar gibi. Call of Duty iki oynamadıysanız oynayın. Çok eski bir oyun ama güzel bir oyun. Çok zevk alarak oynadım ben onu. Şunlar süt ineği. Şunlar da et için olanlar. Şöyle bir tane bundan aldım. İki tane bundan aldım. Oyunun sesi bir tık yüksek. Kısacağım onu. altmış iyidir. Tamam, bu kadar alabildiğimiz galiba. Aldım. Gelin bakalım. Tamam. Bunları bir base'e götürelim. Bir saniye. Bir şey unuttum arkadaşlar. Hırdavatçıdan birkaç tane odun alalım. Şunların yemliğini inşa edebilelim. Şimdi bizim iki yüz dolar bırakmamız gerekiyor. Tamam. sekiz tane yeterli olur galiba. Şimdi sen gel. Tamam. Su yalağı varmış. Bir tane de yem yalağı yapalım. dört tane eksik. Aç şunu. Güzel. Şimdi benim şunun aynısı şeklinde bir tane yapmam lazım. Şöyle inşayı açtım. Şuradaydı galiba. Aynen. Ahşap çit.
Şöyle iyi. Şu da iyi. Şöyle bir tane şey koyalım. Kapı koyalım. Kapı şöyle iyi galiba ya. Tamam. Bir tane daha çit koyalım. Şöyle iyi. Ee, şunu bir tık açalım. Şöyle iyi. Ee, bir tık daha açalım şunu. Şöyleydi galiba. Şöyle. Değil mi bu? Abi mükemmel mükemmel. Bunları bir yanaştırayım. Tamam. Bunları inşa et. Tamam. Şuraya koy. Tamam. Şunlar bir kalsın. İnekleri indireyim. Gel bakalım. Güzel. Siz burada takılın. Sen de gel. Gel lan. Şunu kapat. Oha. Uçan inek. Gir abi. Oğlum oturuyor lan bunlar. Çok iyi. Yükseklikleri bir tık olmamış gibi ama sıkıntı yok. Serayın Serayın şeyliğini bitirelim. Camımız var. Şunu bitir, şunu bitir, şunu bitir. Şuna bir tane daha koy. Tamam. En azından ön tarafı bitirelim. Galiba şu son kalas. Tamam, kalasları koyduk. Bu arada hasat vakti gelmiş. Sulamalar nasıl? Sulamalar iyi. Ver abi şunu. Lan oğlum bir müsaade edin.
Tamam. Şunu aldık. Abi şunlar çok fazla olmuş bu arada. Bir şey yapalım. Bir eşitlik getirelim. Şimdi çiftleştin oğlum. Bunlar çiftleşti. Güzel. Oğlum bu ikisi de çiftleşti lan. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ikisi de erkek, nasıl çiftleşiyor bunlar? İkisi de dişi pardon. Oğlum bayağı bir çiftleşiyorlar lan domuzlar. Ayıp bir şey var oğlum. Gözümüzün önünde yapmayın bari. Ne kadar birikmiş? bir otuz birikmiş. Bayağı iyi. Tavuklarda bir şey var mı? Tavuklar da bayağı artmış aslında. Kaç tavuk var? iki, üç, dört, beş, altı tane tavuk var. iki horoz var. üç tane de civciv var. Çok iyi. Tamam. Şu sepeti alıp geleyim. Yumurtaları da kontrol edeceğim. Götürebileceğimiz domuz varsa alayım bir iki tane. Seni götüremeyiz. Hamilesin. Sen. Sen gel. Ayağımıza kadar gelmişsin. Aç şurayı. Bin şuna. Şuna bin lan. Şunu kapat. Sen olmaz. Sen gel. Sen önceden geçemiyorlardı tekli kapıdan. Artık geçebiliyorlar. Onu düzeltmişler. Güzel. Gel. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Tamam. Sen de bin. Sizi bir götürelim. Dört etti. Şöyle lotu bir atalım. Kaçın da arkadaşlar. O sonuncusu. Çıkmayacaktı dışarı. Tamam. Tavuk, sığır köfte, domuz bir buçuk. Buçuk. Yani idare eder. Şunları bir indirelim tabii. Şimdi biz mermi yemeyelim. Şunu bir parçala. Şunu da bir parçala. Şunları bir satalım öncelikle. Şu an ne kadar paramız var? iki yüz on iki dolarımız var. Şunları bir sat. iki yüz on iki. Güzel.
Oğlum şey gitti lan. Şunu da parçala. Tamam, uzağa giden yok. yüz on iki dolarımız vardı. Şu an şunu da bir satalım. Yani üç bin sekiz yüz dolar aşağı yukarı. Güzel para. Güzel para. Abi kırk cam iyidir. Şundan da bir on tane alalım. on tane yeterli olur mu? yirmi olsun. Tamam. Küreği de bir alalım ya. Kürek de neymiş bir bakalım. Başka ihtiyacımız olan bir tane sulamaya ihtiyacım vardı. Al abi şundan. Bunları bir base'e bırakalım. Ondan sonra gelip bir aracı da alacağım. Ver abi şu camları. Şöyle. Bitti. O zaman şunları bir inşa edelim. Koy buna da. Aynen. Odun ihtiyacımız olduğunda şuraya gelip alırız. Şurada inşa ettik. Güzel. Koy abi. Koy abi. Hadi. Güzel. Odunluğu da bitirdik. Base'i de bitirdik. Serayı da bitirdik. Sadece galiba almamız gereken şey kaldı. İki tane inek kaldı. İki ineği de sonraki bölüm alırız. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bildirimleri tüm yapmanız benim için çok önemli. Kanalın daha fazla önerilmesi ve öne çıkması için çok önemli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.